Hey sen! Evet sen, gözlerini kaçırma. Şu hayata boş boş bakan, içindeki ateşi söndürmeye çalışan zavallı ruh. Ne sanıyorsun kendini? Bir hiç mi? Dünya sana bir şey borçlu mu sanki? Hiçbir şey hak etmek için verilmez. Kapını çalıp "Buyurun efendim" demez. Unutma, sen bir canavarsın. İçinde vahşi, durdurulamaz bir güç var. Ama sen onu kafese kilitleyip anahtarı mı attın? O gücü hisset. Kemiklerinin altında dolaşan enerjiyi, sana "Daha iyisini yapabilirsin" diye haykıran o iç sesi duyuyor musun? Yeterince iyi olmadığını mı düşünüyorsun? Bahanelerin ardına sığınmayı bırak. Kendine acımayı kes. Bu dünyada yer edinmek için dişlerini ve tırnaklarını kullanman gerekecek. Çünkü kimse sana acıyıp elinden tutmayacak. Başarı, özgüven, bunlar sana altın tepside sunulmaz. Onları zorla alacaksın. Her düştüğünde kalkacaksın, daha güçlü, daha hırslı bir şekilde. Acıyı hissedeceksin, evet, belki defalarca ama her seferinde daha da sertleşeceksin. Vazgeçmek yok, yılmak yok. Bu hayatta sana verilen tek bir şans var. Onu da başkalarının standartlarına göre yaşayarak harcama. Kendine inan, gücüne inan ve o zaman, sadece o zaman gerçek potansiyeline ulaşıp dünyaya meydan okuyabileceksin. Hadi artık uyanma vakti. Canavarını serbest bırak ve bu dünyaya kim olduğunu göster.